Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar yeni video çekmek istedim. Bu video alışveriş videosudur. Bakın başlıkta bellidir zaten. Neyse arkadaşlar hemen başlayalım. Alışveriş yapmak sıkıntı olabilir. Neyse uzun olacağı için hemen başlamak istiyorum. İlk önce milyoncudan başlayacağız. Şuralarda milyoncu yazacak zaten. Bir tane milyoncudan böyle bir ayna aldım. Böyle. Böyle fiyatı zaten şuradan ya da şurada yazacak. Yani unutmazsam yazacak. Unutursam açıklama kısmına yazarım. Milyoncudan sadece bunu aldım. Şimdi Eczaneci'den şurada yine Eczaneci yazacak. Eczaneci'den Garnier arındırıcı temizleme jeli diyor. Böyle. Bu arada arkadaşlar bu gerçekten yüzünüze gerçekten şey yarıyor yani. Bunun fiyatını gene ya şuradan ya da şuradan yazacak. Ay. Şimdi Lemar'a geçtik. Lemar'dan arkadaşlar ilk önce bir tane Nivea'nın böyle bir tane kokusundan aldım. Bu arada böyle. Mis gibi. Öf, ne oldu ben? Neyse fiyatı zaten şuralarda yazacak. Bir tane Nivea'nın bir tane el kreminden aldım. Fiyatı gene yazacak. Biraz. Sonra Alkonem'in bir tane böyle canlandırıcı bakım kreminden aldım. El kremi. Fiyatı yazacak. Hani fiyatını şuralarda yazacak. Sonra bir tane de son olarak Flormar'ın Full Color bir tane renginde, bir tane pembe renginde bir tane oje aldım. Şey ne? İsmi şurada ya da şurada yazacak. FC35'tir ama yine de burada yazacak. Netleştirmiyorum. Sonra arkadaşlar Alsu Kitap Evi'ne geçtik. Alsu Kitap, Alsu Kırtasiyeci diyelim abi biz. Alsu Kırtasiyeci de adını göstereyim. İlk önce arkadaşlar bu büyükten göstereyim. Böyle göstereyim ilk önce. Nokia Memo Jumbos 3.
Denen bir şey var. Böyle yapılacak işler. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Bir tane de gülencisi var. Bunun fiyatı gene. Sonra Red Apple. Red Apple. Red Apple. Tarifini göstereyim hatta. Hadi. Böyle. Red Apple. Şurada yazacak. Veya şurada. Net çekmez, net mi çekmezse. Red Apple tanesi yazacak zaten. Arkadaşlar burada hep yazacak, yazacak derim, özür dilerim. Sonra HB kırtasiyeci. Şurada yazacak yine ismi. Bir tane defter aldım. Hayatını özgürce yaşa diyor. Ben bunu YouTube defteri olarak kullanacağım. Umarım beğenirsiniz. Böyle. 100 yaprakmış. Şöyle bir göstereyim. 100 yaprak. Sonra arkadaşlar HB kırtasiyeciden böyle 4 tane tel toka aldım. Fiyatlarını yazacağım. Sonra böyle bir keçeli kalem aldım. 2 sarı, 3 sarı değil. 2 turuncu, bir tane pembe var. Markaları A+. Nasıl göstereceğim bilmiyorum. Açıklama kısmında bunların ismini yazacağım. Ya da şuraya yazacağım. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ya açıklama kısmına ya da şeye yazacağım. Yani böyle kırdelecik aldım. Genel. Böyle arkadaşlar bu HBB kırtasiyeci hem takı satar hem de kırtasiye satar. Bir tane böyle G harfi şey aldım. Anahtarlık aldım. Okul çantamı atacağım. Sonra arkadaşlar sticker aldım. Böyle kalemli sticker. Sonra böyle. Böyle. Sonra şöyle. Fiyatlarını söylemiyorum çünkü şurada ya da şurada yazacağım. Temel not defteri aldım. Sonra böyle şey aldım. Sonra arkadaşlar yüzük aldım. Bir iki tane, üç tane yüzük almıştım. Böyle bir göstereyim orada.
Bir tane böyle beş taş. Bunu annem aldı. Bir tane böyle bir şey aldım. Bir tane böyle eklem yüzüğü aldım. Bu arada dışarıda yağmur yağıyor. Sesimi duyurmak çok istiyordum. Çünkü çok istiyordum. Videoda şarkı açacağım diye dinletemedim. Sonra arkadaşlar bir tane böyle şey aldım. İsmini unuttum. İşte bu arada arkadaşlar bunu ben kalemlik olarak kullanacağım. İçine tahta kalemleri vesaire şeylerimi koyacağım. Bu arada bunları annem içine çiçek ekledi benim. Bu arada arkadaşlar gene unuttum. Allah kahretmesin. Bir tane böyle pardon. Pardon pardon, yanlış gösterdim. Sonra HB kırtasiyeci'den böyle bir tane mücevher kutusu aldım. Yani kutu aldım. Takı kutusu aldım. Bu kutu fiyatını gene yazacağım. İçi de şöyle gösterdim. Bu içindeki hediye paketi arkadaşlar. İçinde yüzükleri vardı. Göstermiştim size. O vardı yine. Bir bücürük. Bir bücürük. Bir. Kedim var burada. Uyuyor. Dışarıda yağmur yağdığı için içeri aldım. Ama dışarıda yağmur bitti galiba. Gösteremeyeceğim size. Gösteremeyeceğim. Ay. <clears throat> Sonra arkadaşlar gene unuttum. Lemar'da yani lütfen Lemar yazacak, Lemar yazacak, özür dilerim. Bir tane böyle Faber-Castell'in bir tane böyle kalemlerden Paris, New York, Londra, İstanbul. Fiyatlarını gerçekten yazacağım. Şurada ve şuraya. Bilmiyorum. Bir yere yazacağım. Ben kedimi göstereceğim. Kedimi göstermek çok istiyordum. Ama göstermeden evvel ilk önce. Evet arkadaşlar. Geldim. Göstereyim kedimi. Arkadaşlar kedimi göstereceğim. Umarım beğenirsiniz kediciğimi. Mizop. Mis. Bakın kedim. Mis. Mis. Ya mis. Mis. Ben bu kedimi çok seviyorum. Oh. Allah. Neyse arkadaşlar. Keşke diğeri de olsa, diğerini göstersem. Orada bir dışarı. Arkadaşlar kamerayı elime aldım. Şu an oturma arasındayız. Bu arada arkadaşlar kapı açık. Bakın. Şimdi sizlere dışarıda yağmur nasıl yağıyor onu göstereceğim. Ondan sonra videomu bitireceğim. Yine uzayacak video.
Neyse. Şu an dışarıdayız. Mis gibi toprak kokusu. Ay, havaya bakar mısınız? Size bir hava göstermek geldi içimden. Hatta böyle bir göstereyim. Pis, içeri. Pis. Kediyi dışarı çıkartmasını istemiyorum. Kapıyı kapatak. Aa, içeride kaldık ama dışarıda kaldık. Böyle. Gerçekten havayı gösterdim. Yağmuru göstermek istedim ama gerçekten gösteremiyorum çünkü yağmur durdu. Çok özür dilerim. Şu akanlar bakın, asmaların üstünde akan sular yani. Ne biçim bir şey. Keşke size gerçekten yağmuru gösterebilseydim. Özür dilerim gösteremediğim için. Neyse arkadaşlar, acaba bundan sonra burada mı çeksek videoları? Evet Just arkadaşlar böyle burada çıkacağım. Böyle hatta. Böyle göstereyim bir de benimle birlikte. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenirseniz beğenme butonuna, beğenmezseniz beğenmemek butonuna ve abone değilseniz abone olmayı ve aşağıya yorum bırakmayı unutmayınız. Aşağıya bundan sonra ne videosu çekmemi istiyorsanız o videoyu yani söyleyin. Aşağı yorum kısmına bırakın. Çekmeye çalışacağım. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim dediğim gibi benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Son kez bir hava göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi çıkalım. Bay bay. Bay bay, bay bay demiyorum. Ay. Bay bay.